Elazığ'ın Rızaiye Mahallesi Ertuğrul Sokak'ta bir süredir devam eden su kaçağı sorunu yeniden ortaya çıktı. Daha önce yapılan çalışmalarla kısa süreliğine giderilen problem aynı noktada tekrar yaşanıyor. Mahalle sakinleri daha önce belediye ekiplerinin bölgeye gelerek onarım yaptığını ancak sorunun bir süre sonra yeniden başladığını belirtti. Vatandaşlar sürekli akan suyun yol üzerinde birikinti oluşturduğunu ve israfa neden olduğunu dile getirerek kalıcı bir çözüm talep etti.
Gelip baksınlar. Daha önce gene geldiler ama maalesef bir çözüm sunamadılar. Şu an su yerin altından böyle yedi gün yirmi dört saat sürekli akıyor. Nereden geldiği belli değil. Lütfen belediye yetkilileri burayı düzgün bir şekilde kazıp gerekeni yapsın ve bu sorunu kökten çözsün. Böyle yakından gösteriyorum. Bakın, şey yok. Yolun ortasında böyle sürekli buradan su çıkıyor. Burası sürekli böyle gölet şeklinde duruyor.